Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün menümüzde pişi var. Şöyle size bir ön izleme yapayım dedim. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldular. İçli de yaptım, normal de yaptım da içliyi çekmedim arkadaşlar. İçine peynir koydum sadece. Gördüğünüz gibi burada 1 kilo unum var. İçine 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker ilave ettim. Bir tane de tam mayam var. Bunun yarısını kullandım. Hepsini kullanmadım. Ilık suyla yoğurdum. En son tamamladığımda da bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. En son toparlama aşamasında ki daha yumuşak düşsün diye. Ben genelde o simit pişi tarzını yapıyordum arkadaşlar. İlk defa bunu denedim. Bu daha basitmiş bence de. Şimdi gördüğünüz gibi dıştan içe katlama tekniğini kullanarak güzelce hamurumu yoğurdum. 1 kilo bir hamur olduğu için çabucak yoğruldu. Şöyle toparladıktan sonra da arkadaşlar bakın şöyle mikser gibi yapıyorum elimi. Böyle yaptığınız zaman o ara katları çok güzel açılıyor. Onun için burayı hızlandırmadım. Detaylı video olsun diye. Bu şekilde hamurumuz mayalanmadı. Mayalandı. 15 dakika yeterli oldu. İsterseniz yarım saat olursa daha iyi olur. Şöyle hamurumu açtım. Kalın bir şekilde. Güzelce hamur kartı yardımıyla şöyle kestim kareler, uzun şeritler halinde. Bir ikinci yumağımı da öyle açtım. Çok kalın da değil, çok ince de değil. Şöyle kesiyorum yani düzenli düzensiz. Bu şekilde. Şimdi hamurum kızmış mı diye bir parça hamur attım. Kızmış. Hemen ilave ettim. Gördüğünüz gibi şöyle besleme yaparsanız hamurunuz her zaman daha güzel kabarır. Bir de arkadaşlar arkası kızarsın da öyle çevireyim diye beklemeyin. Sürekli çevirin, daha güzel kabarık puf puf pişileriniz olur. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde altın sarısı formunu aldıktan sonra yağlı kağıdın üzerine aldım. Derin yağda kızartırsanız her zaman pişileriniz daha yağı çekmez. Hafif olur. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde devam ediyorum. Bizimkiler biraz da peynirli istediler. Onu da yuvarlak bezenin içine azıcık peynir koydum. Kızarttım yani. Onda ekstrem bir şey yok. Da siz değerli takipçilerim için sonunda da paylaştım. Aslında çeksem iyi olurmuş da unuttum, kusura bakmayın. Aynı şeyde aşamalı bir şekilde bu şekilde kızarttım. Çok aşırı hamuru koymayın arkadaşlar yağın içine. 3-4 parça zaten yeterli oluyor. Şişiyorlar çünkü. Görüyorsunuz yağın berrak bir şekilde zaten onu kullanabilirsiniz. Bakın işte şöyle oldu. Şöyle içinde göstereyim size. Beyaz peynir koydum. Normal elimin ayasıyla açtım. İçine peynir koydum sadece. Poğaça gibi düşünün. Afiyet olsun.